Merhaba, Transformatör Mekanik Dizaynında Yeni Nesil Yöntemler ile yağ ağırlığı nasıl bulunabilir? Bu konu üzerinde hazırladığım bir çalışmayı paylaşmak istiyorum. Buradaki amaç transformatör kazanı içerisindeki yağ hacmini ve ağırlığını üç boyutlu olarak mümkün olduğu kadar hassas hesaplamak. Doğru yağ miktarı özellikle hermetik hesaplarda, boyut ve ağırlık sınırları olan projelerde önem kazanmaktadır. Ayrıca Midel, F R üç gibi maliyeti yüksek yağlar için de doğru maliyetin belirlenmesi açısından önemlidir. Bu yöntem ile doğru sonuca ulaşmak için transformatörün iç dizaynının üç boyutlu olarak hazırlanması gerekiyor. Artık pek çok transformatör üreticisi üç boyutlu çalıştığı için bu bir sorun olmaktan çıkmıştır. Burada gördüğünüz gibi nüve, sıkıştırma sistemi, bobinler dışında A G ve Y G bağlantıları ile bunları taşıma sistemleri ve akım trafosu da modele eklenmiştir. A G ve Y G bağlantılarının üç boyutlu olarak modellenmesi için programlarda ek modüller bulunmaktadır. Ben pro-, burada Autodesk Inventor'ün Cable and Harness modülünü kullanarak bağlantıları ve taşıma sistemlerini tasarladım. Bu yapılar tasarımcının gözünde çok büyümekle birlikte bu modelle, modüllerin kullanımı ile çok kolay bir şekilde yapılabilmektedir. Mesafe kontrolleri için de kullanılabilir ve imalatta tellerin doğal şekillerine çok yakın tasarımlar elde edilebilmektedir. Kazan içi ölçülerinde hazırladığım transformatör yağını aktif kısım montajına getirerek sınırlayıcılar ile olması gerektiği konuma yerleştirdim. Hazırladığım program ile aktif kısım parçalarını yağ içerisinden çıkartarak ger-, gerçek yağ hacmini buluyorum. Burada gördüğünüz gibi yağ içinden aktif kısım komple çıkartılmış durumdadır. Yağ cinsini değiştirdikçe yağ ağırlığı değişmektedir. Kazan üzerinde yapılacak herhangi bir işlem yağ hacmine ve ağırlığına direkt olarak yansımaktadır.
Dalgaduvar, radyatör ve heat exchanger gibi soğutma ünitelerinin içindeki yağ miktarı için üretici kataloğu dikkate alınmalıdır. Ayrıca kazan modellemeye dahil edilerek kazan iç takviyeleri, kazan ekranlaması gibi komponentler de transformatör yağının modellemesinde dikkate alınabilir. üç boyutlu modelleme ile elde edilen yağ ağırlığı el hesabına göre daha hassas bir sonuç verecektir ve genleşme deposu, hermetik hesaplar gibi diğer mekanik hesaplamalarda rahatlıkla kullanılabilir. Bu hesaplarda emilen yağ dikkate alınmadığı için program emilen yağ hesabı yapmamaktadır. Maliyet hesabı için istenirse emilen yağ miktarı da hesaplanabilir.